Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Tamam. <laughs> Biz bugün neredeyiz? Ereğli'deki gratisteyiz. Size gratis <laughs> gratis alışveriş çekeceğiz.
Oh ya.
Ee, hem eksiklerimiz vardı, onları alacağız. Hem de size video çekelim istedik.
Hem de benim istediğim bir tane gloss var.
İstediği hiç bitmiyor arkadaşlar. Hiç bitmiyor. Sizler de öyle misiniz acaba? Evet. Video like attıysak hemen başlayalım mı? Girelim mi gratise? En sevdiğimiz yer.
Başla. Başla.
Hadi hemen başlayalım o zaman.
Yalım.
Evet, şimdi girdik. Sepet alacak mı?
Ne? Aa, doğru.
Kendi dilimle. Evet, kendimi yaktım arkadaşlar. İki tane aldım.
Arkadaşlar biz annemin markete gittik.
Tamam.
İki tane alacağım. Şok değil.
<laughs> Şimdi oradan ne bakacağım? Ben bir tane kalem alacağım.
Şuradan başlıyorum.
Unutturma, tamam mı?
Bak şu çizgiden <laughs> başlıyorum.
Hmm.
Like it.
Like it, e, liner alımında dokuzlu far paleti elli liraya düşüyormuş. Neyse, şu an öyle bir far paletine ihtiyacımız yok. Neyse bakalım.
Evet arkadaşlar bir dakika.
Ne onlar?
Dudak kalemi. Dudak kalemine gerek yok.
Dudak kalemi. Sen küçücüksün, dudak kalemini kullanamazsın. İhtiyacın olan bir şey. Bak sende bunlardan var. Hiç kullanmıyorsun.
Hiç.
Bunlar ne?
Onlar da gloss. Bunlar da.
Hmm. Peki bunlar? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Derine soruyorum.
Arkadaşlar bir tane şundan alacağım.
O ne?
Bilirsin basmalı ruju. Ruj değil yani gloss.
Bir de.
Parlatıcı böyle parla.
Öyle mi? Rengini biliyor musun?
Evet parla. Bu değilmiş.
Kaç numara istiyorsun?
altı yüz yirmi dokuz mu? Neydi?
altı yüz yirmi dokuz, yirmi altı bu.
Bu değil.
Bakayım. altı yüz yirmi altı var. Ee,
beş yüz elli ya da altı yüz yirmi dokuz.
al beş yüz elli al.
Tamam. beş yüz elli pardon.
Tamam. Ama bu pembemsi galiba. O biraz daha böyle arkasındaki renk.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Bunun gloss'u geliyor.
On. Tamam. Bir tane ondan alıyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım.
Arkadaşlar bir dakika.
Bir şey buldum.
<laughs> Bir şey göstereceğim.
Tamam.
Şundan aldım.
Evet. Bundan mı alacağız?
Böyle bir gloss al. Evet bunun aynısıydı. Yani biraz benzeri.
Evet. Anlat.
Aynı renk. Ve ben böyle sürdüm. Kopkoyu <laughs> pembe çıktı.
Oo, olmaz.
Sonra ben de içine yanlışlıkla <laughs> parlatıcı su döktüm.
İçine yanlışlıkla dökmüş olamazsın. Bilerek içine bir şeyler dökmüşsündür. Değil mi?
Maybelline.
Evet.
<laughs> Maybelline'in şunların çok ünlü.
Bilerek dök. Ne bileyim. Nasıl diyordu kız maybalan?
Maybelline.
<laughs>
<laughs> Bak şunları çok ünlü. Emoş ablam bana bundan sonra o kadar tatlı ki bayramda dudağım oydu.
Ama bakar mısınız fiyatına arkadaşlar?
Çok çok pahalı. Çok pahalı. Gerek yok. Gerek yok. Arkadaşlar Derinle alıyorum ama e, kendi ihtiyaçlarımı <laughs> aldırıyorum aslında çaktırmadan. Ben kullanıyorum Derin'in aldıklarını.
Aa, basmalı kalem.
Bu ne?
Basmalı kalem. Sana.
Nereden biliyorsun? Asansörlü mü?
Hı hı.
Nereden biliyorsun öyle olduğunu?
Çünkü basılıyor.
Hayır, ben onu istemiyorum. Ben Flormar'ı istiyorum.
Sonra, sonra.
Evet. E, ne alalım başka?
Arkadaşlar şimdi bakın.
Aa, bu glosslar çok güzel.
Flormar'ın. Hayır, onu çok yedim. Testlerini denemiştim.
Güzel değil mi? Tester denenmez böyle marka.
Var, fa.
Evet, tester diye koyuyorlar arkadaşlar ama bence denemeyin. Çünkü tester olduğu için herkes deniyor.
Hayır. Elime denedim.
Olsun, orana da deneme.
Bak arkadaşlar, Flormar'ın böyle bir gloss var.
<laughs>
<laughs> Bunları alacağım.
Ondan mı alacaksın? Aldın ya aşkım gloss.
O zaman
Bence bunu al. Bunu al. Onu bırak.
ha bunu al. Ha bunu.
Bence. Bence onu al. Bu, bak bu çok parlak.
Hayır arkadaşlar.
E, Kiko da aldık. Kiko gibi. Kiko gibi.
Bana ne? Bana. Ben bunu alayım.
Tamam arkadaşlar, bir tane onu aldım. Tamam, onu da al o zaman. Birini sen birini ben. Tamam mı?
Bak arkadaşlar.
Gel buraya. <laughs> Aa, iyi yaşa. Tırnak e, süsü alalım mı?
Ne?
Tırnak süsü. Önemli değil. Tırnak süsü.
Tırnak ne?
Tırnak süsü.
Tamam alalım.
Alalım mı? Nerede?
Şuralarda olabilir. Bak şu altlarda.
Hayır, bu tarafta tırnak süsü. Gel. Gel, ben biliyorum, gel.
Arkadaşlar şaka doğru.
Bak burada tırnak süsleri. Bir tane tırnak süsü alalım. Çok güzel oluyor çünkü bunlar. Tırnağını yapıştıralım. Sence bunu mu alalım? Bunu mu alalım?
Bence bu. Bunda daha fazla var.
Hayır, ikisi de aynı da. Daha önce hangisinden aldık?
Bundan.
Bundan aldık diye hatırlıyorum.
Hayır bundan.
Bundan mı aldık? Hepsi aynı mı? Bir de siyahlı olan var derin.
Hayır siyah.
Tamam. O... <laughs> Yavaş. Onu mu alıyorsun?
Evet. <laughs>
Tamam, bir tane bundan alalım arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar bakın.
Bak taşlı olanları da var ama bunlar güzel değil. Tamam, bir tane de bundan alalım. Evet.
Bir dakika arkadaşlar şimdi ben buradan bir tane raf istiyorum.
Oturduğum yerden zor kalkıyorum arkadaşlar. Bunlar yaşlık belirtisi. E, kutu. O kutulardan burada yok. Ben geçen gün baktım.
Şunlar değil mi?
E, onlardan değil. Ben sana farklı bir kutu alacağım.
Hayır.
O yüzden onlara bakma.
Arkadaşlar şimdi benim
Bir tane deodorant alabiliriz.
şu o kadar güzel ki.
Parfüm mü? İyi, parfümünü az dedi.
E,
Bir tane parfüm alabiliriz. Şöyle bir tane parfüm aldık arkadaşlar.
bakın.
Kokusunu biliyor bunun.
Testleri burada.
Tabii ki.
Koklayın.
Rica ederim. Evet, çok güzel kokuyor. Hadi bir tane onu alalım.
Evet.
Gel buraya gel. Benim de gel. Bir tane bu parfümden aldık arkadaşlar.
Şimdi,
Bunun kokusu güzel gerçekten. Ben de çok tatlı bir kokusu var.
şimdi ben bir tane maske almak istiyorum.
Ama maske konusunda anlaştığımızı düşünüyorum.
Tester. Ama bak bir daha. Bir kere.
Tamam, bakalım hadi. Bakalım.
Bir kere.
Aa, biz, biz de mi doksan liraya almıştık?
Arkadaşlar bundan aldım, hiçbir şey yok. Oh. Hayır, yüz elli, yüz kırk liraya almıştık.
Hayır, yüz on dokuz almıştık. yüz yirmi liraya almıştık. doksan liraya düşmüş arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Ben hep ben bir şey aldıktan sonra her şey indirime giriyor.
Kazık. Kazık.
<laughs> Tamam hadi. Ondan al ne?
Arkadaşlar ben şunlardan alacağım. Bunlar daha güzel.
Tamam, bunlardan bir tane al hadi.
Ya da ben e, böyle hani sağlıklı bir makyaj.
Yaban Mersinli. <laughs> Yaban Mersinli olunca sağlıklı mı oluyor derin? Ha?
Domates.
<laughs> Hadi al.
Ya da arkadaşlar ben vallahi
Bence yaban Mersinli de alabilirsin.
çok kötü kokar şimdi. Yüzde yüz vegan.
İyi tamam hadi.
Arkadaşlar biz vegan değiliz arkadaşlar.
Aa bak, üzüm çekirdeği de var böyle.
Yok yok yok.
Domatesi var.
Yok yok yok. Domates.
Ee, <laughs> şeyli var, kivili var.
<laughs>
Evet.
Karpuzu vardı bunların.
Ee, limonlu var derin. Karpuzu var.
Karpuzu istiyorum.
Karpuzlu alalım mı? Böyle bir tane karpuzlu maske aldık arkadaşlar. Bu ne?
O da göz şeysi. Bu, bu dudak, bu göz.
Dudak ve göz. Allah'ım ya Rabbim. Ben bilmiyorum, Derin biliyor arkadaşlar.
Aa bu, bu.
Tamam hadi. Devam.
Aa bu.
Devam.
Bunun böyle şeftalisi var.
Ben onu hiç beğenmedim arkadaşlar. Aldık geç. Hayır hayır açma.
Ha, koklayacağım.
Hayır. Çok sıvı. Hiç beğenmedim.
Çok güzel kokuyor.
Evet, bizimkinden daha güzel kokuyor ama ben hiç beğenmedim Derin onu.
Çok sıvı. Böyle, böyle elde kayıyor.
Evet. Evet öyle.
Body peeling.
Bir tane ne alalım?
Peeling alalım mı?
Ee, bunlar neymiş? Ne kadarmış bu Nivea'lar? Nivea'lar ne kadar?
Ne bileyim ben de.
Bunları sormamız gerekiyor. Vücut losyonu bunlar güzeldir. Bir tane şundan alsak mı Derin?
Arkadaşlar bir tane.
Ne kadar ki bunların fiyatı? Bunu kasaya git de sor bakalım. Bu ne kadar? Bir de bunu sor bakalım.
Arkadaşlar vücut peeling alalım mı?
Hayır, vücut peelingi almayalım. Bunu kasaya git sor, ben de bekleyeyim hadi seni.
Bu hangisini alalım?
İkisini de sor. Bunların fiyatları nedir?
Şurada canım.
Bu ve bu.
Şöyle kodlarına bakacağım. Şu
Burada hep Benri'ler yazıyor da. Onlar Benri'nin ürünleri, şeyleri.
Buraya şey değişmiştir muhtemelen.
Evet, yer mi değişmiş?
Lenovo'dan evet yer değişmiştir.
Kasadan mı sormamız gerekiyor?
Aynen öyle. Kasadan sorarsanız çok daha mutlu olurum. Canım çok özür dilerim.
Tamam. Deroş'um al bunun ikisini git kasadan öğren gel bakalım. Evet arkadaşlar, Derin gitmişken ben de bir şeyleri Derine saç kremi bakayım. Aa şurada Dali'nin arkadaşlar bakın böyle çantaya atmalı küçük e, saç spreyleri var. E, bu ne? Bu da kolonyası olması gerek. Evet, bebek kolonyası bu da. E, böyle şeyleri var. Asetonları var böyle çantaya atmalık seyahat boyları çok güzel oluyor. Şimdi Derine Morphs'un saç kremini alacağım. O çok az kalmıştı. Bakalım Derin gelsin bakacağız şimdi. Derin nerede acaba? Derin derin derin. Derin kasaya gitmişti. Pardon. Buradayım Derin. Orada kal, ben geliyorum. Yerinde kal. Derin. Derin kremlerin oraya gel.
<laughs> Derinle bulamadık birbirimizi.
İkisi de yüz yetmiş bir lira.
İkisi de yüz yetmiş bir lira. Hangisini alalım?
Ya içime bu geldi.
Ama bunu mu alsak ki acaba?
Biraz çiçeği diyor.
Ama bak bu derinlemesine bakım diyor. Ferahlatıcı falan diyor. Normal ve kuru cilt diyor. Bu normal ikisi de, bence onu alalım.
Ama bunu koklayalım mı?
Şimdi çok kokarsa, ağır kokarsa kullanamayız. Tamam hadi onu alalım. Seni kırmayacağım. Tamam, koklamana gerek yok. Onu alalım. Bir tane bunu aldık arkadaşlar.
Koklayamadım da.
Sana bir tane şey alacağız. Ee, Morphos'un saç ürününü alacağız. Evet, bir tane derine şampuan da alsak mı ki? Bunlar ne kadar fön suyu?
Aa, milk butter'ım kalmış.
Hayır, o ondan değil. Bunlar fön suyu. Bir tane bundan alsam mı diyeceğim ama bunlar indirime girmemiş şu anda. iki yüz lira. Onlar normalde indirime giriyor derincim.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Başka bir şeye bakalım gel. Bu ne?
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bir şey diyeceğim.
Söyle bakayım.
Bir dakika.
<laughs> Ama çok kalabalığa gidiyorsun. Beni bırakıp gidiyorsun. Evet. Aa, bir tane şunlardan mı alsak derin?
Arkadaşlar.
Çikolatalı.
Çok kötü kokar.
O zaman hadi gidelim, almayalım. İlk defa derine bir şey gösterdim. Derin almadı arkadaşlar.
Ha, iyi.
Devam et. Devam et. Evet. Ne istiyorsun?
Buradan hiçbir şey almadım ben.
Bir tane oje alalım mı hadi?
Tamam.
Buraya hiç oje getirmedik. Bir tane alalım, burada sürelim. Ne dersin? Pastel alabilir.
Bu renk çok güzelmiş.
Hayır ya, ben o renk kullanmam. Benim de kullanabileceğim bir renk olmalı Derin. Mesela böyle bir açık renk alabiliriz.
Ben de onu kullanmam.
Sen zaten oje sürmüyorsun Derin. Sen zaten sürmüyorsun.
Şeffaf alalım.
Aa, bu çok güzel. Arkadaşlar ojelerin fiyatlarına bakar mısınız? elli sekiz lira. Evet. Bence oje de almayalım. Çok pahalı. Evde bir sürü ojemiz var.
Anne, Flormar'ın basmalı.
Ekonomi deyince de ben. Hayır hayatım, o kalem gibiydi benim dediğim basmalılar.
Hmm.
Kalem gibiydi evet.
Hmm.
Bunlar ne Derin?
O ne ne? İlk defa bir şey bilmiyorum.
Lip gloss'muş. Lip gloss'muş. Bunlar yeni mi çıkmış galiba? Ben bunları ilk defa gördüm.
Güzel mi?
Devam et bakalım buradan. Gel böyle gel. Böyle gel. Bu tarafa bakalım.
Arkadaşlar bakın şunların dolabı çok güzel. Deneyin.
Tamam. Bence bu kadar yeter Deroş'um. Buradan alacağımız bir şey var mı? Bakıyoruz. Buradan alacağımız bir şey yok. Efendim. Ama onlar kokmuyor. İstiyorsan bir tane alayım.
Evet ama bunlardan alma.
Çok kokmuyor. Artık kokusu kalmadı onların.
Gel.
Bekle, geliyorum.
Tamam. Tamam.
Ya ne yapıyorsun? Bir tane şey mi istiyorsun?
Arkadaşlar bakın biz alışveriş yaparken benim mutluluk hareketi.
Duş jeli mi? Duş jeli mi istiyorsun bir tane? Hadi bir tane duş jeli ben alalım.
Selena. Aa.
Hangisinden? Bak bu alttakinden alabilirsin, karpuzlu.
Marcelo.
Evet, ondan alabilirsin. Bir tane ondan alalım.
Marcelo. Marcelo.
Tamam. Bence bu kadar yeter. Ben de kasanın orada ürün alacağım. Şey, unuttum, kalem alacağım. Tamam mı? Eyeliner kendime.
Tamam arkadaşlar.
Son olarak da
Evet, az önce ben sen kasaya gittiğinde ben de arkadaşlara onları gösterdim biliyor musun? Bir tane al, alsana kolonyadan çantana koymak için.
bir tane arkadaşlar bakın ben hep bunlardan alıyorum. Hep bundan alıyorum.
Evet. Sonra bir şeylerle karıştırıyor. <laughs> Değil mi? Tamam mı? Bence bu kadar.
Ama artık karıştırmıyorum.
Bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum.
Bence de.
Alışverişimiz, tamam mı?
Nefesim kesildi.
<laughs> Tam bir tane de diş macunu al kendine. Diş macunu az kalmıştı.
Evet.
Bu sıfır altı diyor ama.
Şimdi.
Hmm, ondan sana büyüğü yok. altı on iki yazması gerekiyor. Sen aldıklarını. Ama yok ki Oral-B'nin. Oral-B'ler sadece burada. Neyse tamam, onu da başka yerden başka zaman alırız. Okey. Tamam mı? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz
Aa. <laughs> Ne olmayı unutmayın.
unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.